Well, there was things from the crime scene or the recovery scene that were being brought out, the waterbed mattress.
1991'in Mayıs ayında 24 yaşındaki Scott Dunn Lubbock'ta yaşıyordu. Teksas'ta büyüdü, Lubbock ise babasının memleketiydi. Anne ve babası boşandığında kaç yaşında olduğu bilinmiyordu. Ancak babası Jim'in Scott doğduktan hemen sonra evlendiği biliniyordu. Baba Jim evlendi, yeni eşiyle beraber Pensilvanya'ya taşındı. Jim, oğlu Scott'la en son görüştüğünde onun Jessica adında biriyle evlenmeyi planladığını öğrendi. Scott ve Jessica birkaç yıl önce tanışmışlardı. Sonra Jessica üniversite için başka bir eyalete taşındı. Bir yıl sonra geri döndü ve sonra aşkları yeniden alevlendi. Scott onu babasıyla tanıştırmak için Pensilvanya'ya götürmeyi planlıyordu. Savcılara göre Jessica, Scott'ın ailesiyle tanıştırabileceği türden terbiyeli bir kızdı. Scott, otomobil müzik sistemleri kuruyordu. Bu konuda oldukça iyiydi. Pek çok gösteri ve yarışma düzenledi. Yine pek çoğunu kendi kazandı. Kaybolduğunda çalıştığı mağaza yeni bir şube açmaya hazırlanıyordu. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Scott 91'in Mayıs ayında bir partiye gitti ve orada hastalandı. Geceyi patronun evinde geçirdi. Sonraki sabah bir dostu gelip onu oradan aldı. Adı Lisha Hamilton'dı. Görünüşe göre Scott ve Lisha birkaç aydır beraber yaşıyorlardı. Ancak ailesinden hiç kimse bu konuda, hatta onun hakkında herhangi bir şey bilmiyordu. Lisha'ya göre Scott aldıktan sonra Scott epey bir hastaydı. O günü yatakta geçirdi. Aynı günün gecesinde iş arkadaşlarından biri gelip onunla biraz konuştu. Scott'ın arabası, çok sevdiği sarı Camaro'su hala çalıştığı mağazanın önünde park halindeydi. Scott kendini daha iyi hissettiği için iş arkadaşına bir sonraki sabah gelip onu alacağını söyledi. 16 Mayıs'ta Lisha, Scott'a onu işe bırakabileceğini söyledi. Scott bu teklifi reddetti. Biraz daha dinleneceğini ve sonra geleceğini söyledi. Lisha bir garsondu. Evden ayrıldı ve işine gitti. Eve döndüğünde Scott'ın hala evde olduğunu gördü. Ama ona göre Scott'ta bazı şeyler ters gidiyordu. Oldukça tuhaftı. Hareketleri, davranışları, söylemleri epey bir tuhaftı. Lisha daha sonra Scott'a ait olan eşyaların evden kaybolduğunu iddia etti. Ama yine de arabasının anahtarları hala oradaydı. Arabası hala iş yerinde duruyordu. İş arkadaşları o sabah Scott'ı almak için Scott ve Lisha'nın dairesine gittiler. Ancak herhangi bir yanıt alamadılar. Kapıyı açan olmadı. Eğer Scott evdeyse neden kapıyı açmadı? Arkadaşları Scott'ın başka bir yere gittiğini varsaydı ve evi terk etti.
19 Mayıs Pazar günü Lisha, Pensilvanya'da yaşayan Jim Dunn'ı aradı. Yani Scott'ın babasını. Jim, bırakın oğlunun bu kadınla yaşadığını bilmeyi, onun adını bile bilmiyordu, duymamıştı. Lisha, Scott'ın babasına numarasını bir telefon faturasında bulduğunu iddia etti. Scott'tan yaklaşık 4 gündür haber alamadığını bilmesi gerektiğini düşünmüştü. Babasına aynen böyle söyledi. Oğlunuza 4 gündür ulaşamıyorum. Babacım ne düşüneceğini bilmiyordu. Onun hasta olduğu, ayın 16'sında eve geldiği ve şu anda nerede olduğunun bilinmediğini ilk kez duyuyordu. Ayrıca Lisha dairesine zorla girildiğine dair bazı hikayeler anlattı. Ama bu durumda bile Scott'a ait olan bazı şeylerin evinden çalındığını anlatmadı. Bu bilginin üzerinde biraz durulmalıydı. 30 küsür yıl önce Jim'in evladına ulaşması pek de kolay değildi. Bugünkü gibi ona cep telefonundan ulaşamazdı. Baba Jim ilk anlarda Lisha'nın adını bile duymadığından dolayı ona pek inanmadı. Scott'ın onu terk ettiğini, onu hayatından çıkardığını varsaydı. Şaşkın ve biraz endişeliydi ama yine de birkaç gün süre vermeyi düşündü. Lisha ile iletişimini devam ettirdi. Ama zaman geçtikçe telefon görüşmeleri olmadığında o da endişelendi. Ayrıca Scott'ın patronunu aradı. İlk konuşmaları pek iyi değildi. Patron biraz kızgındı. Scott günlerdir işe gitmiyordu. İşler epey bir sarkmış, patron zor durumda kalmıştı. Bu durum Jim'i epey bir endişelendirdi. Ama çok kızgın olduğundan dolayı patrondan herhangi bir yanıt alamadı. Jim'in ilk aramasından günler sonra Lisha tekrardan onu aradı. Scott'ın arabasını iş yerinden almaya gittiğini, bunu patron istediğini, arabayı alması için onu tehdit ettiğini anlattı. Scott eğer hayattaysa arabasını almaya niye gitmiyordu? Jim zaten onun arabasını bırakmayacağını düşünüyordu. Bir yanı polisi araması, Scott'ın kaybolduğunu bildirmesi gerektiğini biliyordu. Ama diğer yanda durumun böyle olmadığına inanmak istiyordu. Aynı zamanda Scott'ın Lisha'dan ayrıldığını günler sonra ortaya çıkacağını düşünüyordu. Bazı kaynaklara göre Scott 16 Mayıs'ta değil 31 Mayıs'ta kaybolmuştu. Yani neredeyse kaybolduktan 2 hafta sonra Jim'in haberi olmuştu. Jim, Mayıs ayının son gününde Scott'ın kaybolduğunu bildirdi. Bu tarih Scott'ın kaybolmasından 2 hafta sonraya denk geliyordu. Lubbock Polis Departmanı ile temasa geçti. Yetkililer daha sonra ilk anlarda bu vakayı pek ciddiye almadıklarını söyleyeceklerdi. Aslında o günlerde Scott Dunn'dan daha da ciddi olduğunu düşündükleri başka bir vaka vardı. Birkaç gün sonra diğer adam zarar görmeden ortaya çıktığında onlar da Scott'a odaklandılar. Soruşturmacı daha sonra bu vakaya Scott'ların vakasına bakarken hangisinin daha ciddi olduğu yönünde yanlış karar verdiklerini söyleyecekti. Yetkililer Scott'ın Lisha ile yaşadığı daireye doğru yola koyuldu. Bu olayda bir şeylerin ters gittiğini, tanıkların bir şeyler sakladığını çabucak anladılar. Lisha'nın yetkililere kanepenin altındaki bir noktayı mı işaret ettiği yoksa yetkililerin onu kendilerinin mi keşfettiği tam olarak belli değildi.
Ancak Lisha'nın evindeki halının bir kısmı kesilmişti. Lisha, Scott gittikten sonra kanepede yattığını, üzerine bir çarşaf örttüğünü, bunu fark etmediğini iddia etti. Ama aynı zamanda Jim Dunn'a Scott gittikten sonra 2 gece olduğunu, o 2 günde evine bazı erkeklerin girdiğini söylemişti. Bunlardan biri iş arkadaşıydı. Diğeri ise Timothy Smith adında bir adamdı. Smith aynı apartman kompleksinde yaşıyordu. Lisha ile ilişkilerinin ne olduğu konusunda tutarsız ve isteksiz bir yanıt verdi. Ekipler daire ve diğer odaları aramak için Lisha'dan izin istediler. Lisha izin verdi. Biri onunla konuşuyorken diğer bir ekip yatak odasına gitti. Yatak odasında çok az mobilya vardı. Bazı ifadelere göre neredeyse hiç yoktu. Lisha onlara Scott'ı son gördüğünde odanın köşesine serilen bir battaniye olduğunu söylemişti. Scott'ın olmadığı 2 hafta boyunca odadaki herhangi bir şeyi ellemediğini iddia etti. Tek başına bu bile şüpheli görünüyordu. Ama yatak odasındaki yetkililer battaniyeyi kaldırdıklarında oturma odasındaki halıdan kesilen halı parçasının yatak odasındaki halıya yamalandığını gördüler. Bu da epey bir şüpheli görünüyordu. Parçayı kolayca yukarıya çekmeye başardılar. Temelde koli bandı ile yapıştırıldığı dolguda ve zeminde kuru, koyu renk bir şey gördüklerini anladılar. Test edilebilecek bir numune alınması için hemen adli tıp araştırmacısını oraya çağırdılar. Maddenin kan olup olmadığını, eğer öyleyse bunun insan kanı olup olmadığını bilmeleri gerekiyordu. Bu anlarda Lisha'yı resmi bir ifade vermesi için yanlarında götürdüler. İfadesi bittiğinde daha fazla araştırma yapabilmek için birkaç gün dairesinin dışında kalıp kalamayacağı soruldu. Lisha bunu kabul etti. Yetkililer buldukları maddenin kan olduğunu, bunun bir insan kanı olduğunu oldukça çabuk öğrendiler. Daire içerisine ekip alınarak daha detaylı inceleme yapılmasına karar verildi. Kanla temas ettiğinde yıkanmış veya temizlenmiş olsa bile parıldayan bir madde olan luminolü püskürtmeyi başardılar. Halıya ve yatak odasının duvarlarına luminol püskürtüp parlayıp parlamadığını görmek için beklediler. Sonuç pozitifti. Bölgelerden numuneler alınarak tekrar test yapıldı. Kanın sıfır grubu olduğu belirlendi. Ekipler Lisha Hamilton'ın Scott'larına zarar vermesinin sebebinin ne olduğundan emin değillerdi. Bunu onun tek başına yapabileceğinden de emin değillerdi. Kendi itiraflarına göre Lisha, Smith'le çok sık görüşüyordu. Dedektiflere göre Smith'in Scott'a zarar vermek için bir nedeni olabilirdi. Baba Jim, soruşturmanın nasıl ilerlediğini anlayabilmek için her gün polis departmanını aradı. Aynı şeyi Lisha da yapıyordu. O zamanlarla ilgili bazı şeyler hatırlıyorlardı. Smith ekiplere tuhaf şeyler söylemişti. Bir noktada kendisi ve Smith adına gönderilen bazı mektuplar getirdi. Ne yazık ki bu mektuplar Smith'i gerçekten de sorgulama şanslarını neredeyse tamamen kaybettikten sonra onlara geldi. Ekipler erkenden evine gitmişlerdi. Bazı raporlara göre onunla konuştuklarında zaten sitedeki daha büyük başka bir daireye taşınmıştı.
Ekipler onunla görüşmeye gittiklerinde içlerinden birisi bir rulo koli bandının dışarıda durduğunu fark etti. Başka bir odaya gittiler. Geri döndüklerinde rulo koli bandı oradan gitmişti. Bu da oldukça şüpheliydi. Ona koli bandının nerede olduğunu sordular. Smith aptal numarası yaptı. Ama sonunda kitap rafındaki kitapların arasından onu çıkardı. Delil olarak etiketlenip torbalara konuldu. Daha sonra gönüllü olarak ifade vermek üzere karakola gitti. Çok fazla bilgi vermedi ama Smith'in Lisha'ya aşık olduğu anlaşılıyordu. Ekipler Lisha'dan yalan makinesi testine girmesini zaten istemişlerdi. O da bunu kabul etmişti. Şimdi de aynı soruyu Smith'e sordular. O da onay verdi. Yetkililer her ikisi için de yalan makinesi uzmanlarıyla görüşme saati belirledi. Lisha saatinde geldi. Kendisine Scott Dunn'ı öldürdün mü gibi sorulardan ziyade Scott'a ne olduğunu biliyor musun şeklinde sorular soruldu. Sonuçların ne olduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Bilindiği üzere yalan makinesine mahkemede izin verilmiyor. Sonuçlar daha çok bir soruşturma aracı olarak kullanılıyor. Ama bunlar yetkililer açısından ağır bir yük oluşturuyor. Onların bir sonraki hamlelerini bilmelerine yardımcı oluyor. Yetkililerle ilk görüşmesiyle yalan makinesinin çekildiği zaman arasında Smith bir avukat tuttu. Ardından yalan makinesi almayı reddetti. Ekipler onu ele geçirdiklerinde onu daha fazla zorlamadıkları için üzgün olacaklardı. Şimdi karşılarında tuğla bir duvar vardı. Ayrıca bütün yeni bilgileri Lisha'nın onu işaret etmesinden alıyorlardı. Smith temelde kadınlarla pek arası olmayan tuhaf birisiydi. Ama Lisha'ya takıntılı olduğu anlaşılıyordu. Yetkililer temelde her şeyi Lisha'nın yaptığına inanıyorlardı. Smith'in ona yazdığı, kendisini kandırdığını hissettiğini söyleyen bazı mektuplar vardı. İsmiyle olmasa da Scott'tan da bahsediliyordu. Tim onun aynı anda ikisiyle ilişki yaşadığını belirtiyordu. Scott bir hanımefendinin erkeği, aynı anda birkaç kadınla görüşen, bunlardan biriyle nişanlı olan birisiydi. Babasının oğluyla yaptığı son konuşmayla ilgili soruşturmanın başlarında bahsettiği Jessica dışında kimse başka bir kadın hakkında bir şey bildiğini düşünmüyordu. Ancak doğru olsa bile Lisha'nın çok daha iyi olduğu söylenemez. Kaybolmasından önce çok az insanın Scott'ın hayatında var olduğunu bildiğinden ilişkilerinin dinamiklerini çok daha az insan biliyordu. Scott'ın onun hakkında ne düşünüp düşünmediğini, insanlara ne söylediğini tartışan herhangi bir belge yoktu. Adil olmak gerekirse babasının Jessica ile ilgili konuşması hakkında söyledikleri dışında başka kadınlar hakkında hiçbir şey bilinmiyordu. Lisha Jessica'yı hiç duymamıştı. Hatta adını bile bilmiyordu. Ama daha sonra Jessica'nın kendisini aradığını söyleyecekti. İddialara göre Scott kaybolmadan önce Jessica daireyi aradı, Lisha ona yanıt verdi. Sonunda nasıl bir konuşma yaptıkları ya da her iki kadının da Scott'a bu konuda ne söylediğinden emin değillerdi. Ancak temelde bir şey olduysa bunun Smith'in işi olması gerektiği yönünde iddialar vardı.
Ekipler Smith'le beraber Lisha'nın Scott'ın kaybolmasına karıştığından şüpheleniyorlardı. Dairede ne kadar kan olduğu göz önüne alındığından bunun bir kaybolmadan daha fazlası olduğuna ikna oldular. Ama özellikle ceset olmadığından hiçbir şeyi kanıtlayamıyorlardı. Kompleksin sakinlerinin yanı sıra yönetici ve genel olarak topluluk Scott'ın kaybolduğu esnada neler görüp görmedikleri konusunda sorgulandı. Yakınlarda yaşayan bir sakin kompleksteki çöp konteynerında tuhaf bir şey gördüğünü aktardı. Ekipler çöp bidonunun Scott'ın kaybolduğu esnada nereye atıldığını belirleyebilmek için orada yaşayan insanlarla bir araya geldiler. Kadavra köpekleri oraya götürüldü ama herhangi bir şey bulunamadı. Yıllar sonra insanlar bu köpeklerin neden apartmana veya site çevresine götürülmediğini soracaklardı. O zamanlar Teksas yasaları cesedin bulunmadığı herhangi birine karşı cinayet suçlamasında bulunmalarına izin vermiyordu. Özellikle zaman ilerledikçe Scott'ın kendi dairesinde öldürüldüğü neredeyse kesin olmasına karşın soruşturmacılar engellendi. 92'de Pensilvanya'da yaşayan Jim özel bir organizasyondan haberdar oldu. Philadelphia merkezli 80'in üzerinde kriminologdan oluşan, hatta bazıları yurt dışından gelen bir grup çözülmemiş vakaları bir hobi olarak inceliyordu. Jim onlara Scott'ın davasına bakmalarını söyledi. Eldeki kanıtları inceledikten, Teksas yasalarını öğrendikten sonra topluluk savcıyı kanın büyük bir kısmının bir cesedi kanıtladığına ikna edebildi. Davayı daha da derinleştirmeye karar verdiler. Sonunda 1997'de bu oldu. Hem Smith hem de Lisha cinayetle suçlandı. Sanıkların duruşmalarına ilişkin çok az kanıt vardı. Ayrı ayrı mahkemeye çıktılar. Savcılık teorisine göre Lisha olaya karışmış, Scott'ı öldürmüştü. Çünkü Scott'ın ona sadık olmadığını öğrendi. Scott, Jessica ile evlenmeyi planlıyordu. Onu terk edecekti. Düşüncelerine göre Smith de bu işin içerisindeydi. Çünkü Scott'ı devre dışı bırakırsa Lisha tamamen ona kalacaktı. Ayrıca temizlenmiş olan kanın yanı sıra Smith'in evinde bulunan koli bandının halı parçasını bantlamak için kullanılan ruloyla aynı olduğunu, her şeyin onu işaret ettiğini tespit ettiler. Ayrıca kullanılmış bantta iki tel saç vardı. Hiçbiri Scott'a ait değil. Ancak hem Lisha'ya hem de Smith'e ait saçlar vardı. Lisha'nın aslında Scott'ın öldürüldüğünden şüphelendiği günün ertesi olan 17 Mayıs'ta işe gittiğini öğrenmişlerdi. Ama Smith işe gitmemişti. Gerçek şu ki tüm bunların yaşandığı yer Lisha'nın dairesiydi. O evde çok fazla kan vardı. Lisha'nın haberi olmadan bunun gerçekleşme şansı neredeyse yoktu. Savcıların olayın nasıl cereyan ettiğini tam olarak nasıl düşündüklerini, hem Smith'in hem de Lisha'nın ne kadar işin içerisinde olduğunu hiçbir zaman tam olarak belirleyemediler. Ancak bu davada neyin belirlendiğini bilmek zordu. Sanki Scott'ın ayın 16'sında öldürüldüğüne inanıyorlardı. Smith'in en azından temizliğe dahil olduğunu düşünüyorlardı.
Lisha ve Smith'e hangi suçlamaların yapıldığı tam olarak bilinmiyordu. Mahkeme sonuçlarının en azından bir kısmının ne olduğu biliniyordu. Her ikisi de en azından bir suçtan suçlu bulundu. Lisha 20 yıl ceza aldı. 2009'da şartlı tahliye talebinde bulundu ama reddedildi. Savcı cezasını çekeceğine söz verdi. O zamandan bu yana ona ne olduğu bilinmiyor. Smith en çok merak edilendi. Hakkında yazılan kitaplarda 10 yıl denetimli serbestlik cezası aldığından suçlu bulunduğu yazıyordu. Bunun da delilleri tahrif etmeye benzeyen bir şeyden kaynaklandığı düşünüyordu. Scott öldürüldüğünde onun dairede olduğunu kanıtlayamadıklarından onu pek suçlayamadılar. Ekipler ve savcılar zaten Smith'in Lisha'nın kuklası olduğunu, Lisha'nın yapmasını istediği şeyi yaptığını düşünüyorlardı. Scott'ı bir şekilde öldürüp sonraki gün işe giderken Smith ortalığı temizlemeye yardım etmesi için orada kaldı. Scott'ın bedeninin evde olmadığı gerçeği göz önüne alındığında, özellikle Scott küçük bir adam olmadığından muhtemelen onu dairenin dışarısına taşıyabilmek için iki insan gerekirdi. Bu iki insan Lisha ve Smith miydi? Yoksa işin içerisinde başka biri daha mı vardı? 2012'nin Mayıs ayında Scott'ın öldürüldüğünün tahmin edilmesinden 21 yıl sonra apartman kompleksinin bazı bakım görevlileri arazideki bir kanalizasyon hattını tamir ederken bir cesedin kalıntılarıyla karşı karşıya kaldılar. Ceset, su yatağına benzediği açıklanan mavi, vinli tipi bir malzemeyle bir yorgana parçalanmış bir çarşafa sarılmıştı. Ceset bir zamanlar Lisha ve Scott tarafından paylaşılan daireden 30 metre uzakta 1,2 metreye 4 metrelik sığ bir mezarda bulundu. 20 yıldan fazla bir zaman önce orada neler olduğu inceleniyordu. Yetkililer bunun Scott'tan olduğunu hemen anladılar. Ceset sanıldığı kadar çürümüş değildi. Sarıldığı malzemenin aslında onu biraz olsun korumaya yardımcı olduğu, böcekleri ve hayvanları ondan uzak tuttuğu anlaşıldı. Yine de üzerinden 20 yıldan fazla bir zaman geçmişti. Dolayısıyla görsel bir tanımanın mümkün olması imkansızdı. Ama cesedin yanında altın bir yüzük vardı. Scott'ın büyük annesinin ona verdiği altın bir yüzük. Resmi kimlik tespiti yapılmadan önce Scott'ın ebeveynleri arandı. Onlara Scott'ın bedeninin bulunduğu söylendi. Diş kayıtları kullanılarak kesin bir kimlik tespiti birkaç gün sürdü. Ama herkes haklıydı. Ceset Scott Dunn'dı. Scott'ın ebeveynleri uzun zaman önce onun geri dönmeyeceğini artık kabullenmişlerdi. Aslında bedenin bulunacağını hiç düşünmüyorlardı. O yüzden de zaten uzun bir zaman önce Scott adına bir mezar yaptırmışlardı. Bedeninin %90'ı kurtarıldı, kafatası düzenlendi. Bunu yaptıktan sonra adli tabip ölüm nedeninin kafaya alınan künt kuvvet travması olduğunu söyledi.
Duruşmalardan birinde bir kan sıçraması uzmanı ifade vermiş, kana göre en az 4 darbe yenildiğini belirtmişti. Scott'ın naaşı ailesine teslim edildi. Haziran 2012'de yani 21 yıl sonra mezar taşının olduğu yere konuldu. İlk anlarda müfettişlerin ne olduğunu belirleyene kadar bazı şeyleri bir süreliğine gizli tuttukları biliniyordu. Başka kimsenin olaya karışmadığından emin olmak istiyorlardı. Davada herhangi bir ek suçlama yapılmasını beklemedikleri söylendiğine göre artık sonuca ulaşılmıştı. Lisha hala cezaevindeydi. Yetkililer olay yerine kadavra köpekleri götürmemişlerdi. Arazinin aranmamış olması onları zor durumda bıraktı. Eğer aramış olsalardı mezarı muhakkak bulacaklardı. Yeni kazılmış bir mezar elbette göze çarpacaktı. Öte yandan bu dava teknik olarak ceset olmadan sunulan ilk cinayet davası olarak tarihe geçti. Scott'ın o dairede öldürüldüğü oldukça açıktı. Eğer onları yargılamanın bir yolunu bulmasalardı muhtemelen cinayetten paçayı sıyıracaklardı. Aynı zamanda iyi ya da kötü olabilecek bir şeyin önceliğini belirlediler. Lisha Hamilton'ın Scott Dunn'ı öldürdüğüne kesinlikle inanıyorlardı. Smith olaya karışmış mıydı? Onun temizlik ve sonrasındaki olaylara karıştığı muammaydı. Lisha'nın hikayesine inanırsanız Scott yatak odasında öldürüldü. Yoğun kan temizlendi, bedeni çıkartıldı ve fark edilmeden oraya gömüldü. Bazı eşyalarının gittiği ama hiçbir şeyin yerinde olmadığı iddia ediliyordu. Tüm bunların o gün işteyken gerçekleşmiş olması gerekiyordu. Muhtemelen Lisha ve Scott arasında bir kavga cereyan etti. Lisha'nın Scott'a saldırma fırsatı beklediği yönünde iddialar vardı. Sanırım onu hazırlıksız yakaladı. Belki de Scott uyurken. Scott'ı öldürdü, 4 gün sonra babası Jim Dunn'la temasa geçti. Eğer Jim Dunn daha önce yetkilileri aramış olsaydı belki de polisler çoktan eve gideceklerdi. Her şey sona erdiğinde Lisha Smith'i aradı. İkisi Scott'ın bedenini sardılar, onu çıkarttılar, gecenin karanlığında oraya gömdüler. Sonraki sabah Lisha işe gitti, Smith de evi temizledi. Planı Smith'e suçu üstlenmesi için tuzak kurmaktı. Lisha her ne nedenle olursa olsun kendisinden şüpheleneceklerini hiç düşünmemişti.